Ay maşallah maşallah. Ay maşallah maşallah. Haydi oğlum. Haydi koçum. Ay maşallah maşallah. İyi uslu bunlar ya.
Efe. Dur Efe dur. Dön oğlum.
Abdülkadir gene güzel danalar almışsın. Hadi oğlum. Hadi gir.
Aynen öyle Cengiz abi.
Gir oğlum. Gir şu tarafa oğlum. Hadi. Hadi. İçeri. İçeri oğlum. Ay maşallah benim oğluma.
Hemen.
Arkadaşlar bu dananın da kırk beş gün önceki videosunu bir izleyeceğiz. Bakalım kırk beş gün içerisinde kaç kilo almış, hep beraber onu görmüş olacağız. Arpa, rota, yem ve samanla. Ee, her üç danada biz size anlatacağım bunu. Şimdi bu dananın kırk beş gün önceki çekimini bir izleyelim. Ee, kaç kiloymuş, şimdiki kilosunu da bir izleyelim. Ee, kırk beş gün içerisinde ne kadar kilo aldığını hep beraber görmüş olalım.
iki numaralı danamız. üç yüz elli iki.
Abdülkadir, bu hayvanımız kırk beş gün önce kaç kiloymuş?
Abi kırk beş gün önce bunu da tartışacağız. Bu da üç yüz elli iki kilo gelmiş.
üç yüz elli ikiymiş.
Evet.
dört yüz elli üç kilo şu an. Eksi üç yüz elli iki dediğimizde yüz bir kilo almış.
Maşallah.
kırk beş günde.
Evet. Günden günden abi.
Bölü kırk beş dediğimizde iki nokta iki yüz kırk dört gram almış günlük.
Doğrudur abi.
Yani kırk beş gün her gün üzerine iki nokta iki yüz kırk dört gram koymuş.
İkinin üzerinde koyuyor abi.
Evet, bunu da aylığa vurduğumuzda otuzla çarptığımızda altmış yedi kilo üç yüz otuz üç gram almış bu danamızda.
Dediğimiz gibi. Evet. Doğru, doğrudur abi.
Çok güzel kilo almış. Bunların herhalde birinci, ikinci parazitleri yapıldı.
Yapıldı abi, her şey yapıldı.
Evet.
Hatta bir parazit, bir doz daha yapabilirim. Ee, dışkılarında böyle bir e, eniştem söyledi. Biraz parazit görmüş sanki. Bir doz daha yapılabilir.
Bu hayvanlar, bu hayvanlar geldiğinde herhalde ortalama iki yüz yetmiş kilo muydu? iki yüz yetmiş kiloydu.
Aynen öyle abi. Evet, geldi yaklaşık üç üç buçuk ay bandında oldu.
üç ay oldu galiba, değil mi? Aynen. üç, üç buçuk, üç buçuk ay oldu.
Aynen.
Bir de bunlarda aşırı derecede mantar vardı galiba.
Vardı vardı abi, ilk e, zaten videoda görürsünüz abi. Önce kırk beş gün önceki videoda hala var. Şu anda geçti.
Var. Ama şöyle bir şey var. Yani öyle olmasına rağmen yine çok güzel kilo almışlar.
Vallahi ya biz de memnunuz. Ee, çok süper kilolar alıyorlar şu anda.
Evet, maşallahı var.
Çiftlik ortalamamız çok.
En, eniştemin de tabii burada payı büyük.
Tabii tabii.
Eniştemin de eli yarıyor maşallah.
Ben abi karışmam. Eniştem kendi e, yemini kendisi ayarlıyor orada. Ne kadar rota yem vereceksin, ne kadar arpa vereceksin.
Enişteye zayıf mal da alsan şöyle eli dokunsa kilo aldırıyor.
Halleder. Halleder abi.
Gerçekten aldırıyor. Şimdi bunu da çıkartalım. Üçüncü danamıza getirelim.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi. Doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman kazandırır. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman kazandırır. Besinin kralı Cengiz Reis, kaliteli ve hesaplı izindeyiz. Arpa Doğru zaman seninleyiz, biz seninleyiz, biz seninleyiz. Köylerden toplardan ha, yollar Türkiye'de dört bir yana. Türkiye'nin en iyisi, burada rota yem var.